İnsanlar sevgiye aç. Dön bir kendine bak. Sevilmek istiyorsun değil mi? Sevilmek istiyor musun? Tamam, emin ol karşı taraf da sevilmek istiyor. Erkekler saf abi. Samimi. Siz bir insana hisler barındırırken, bir şeyler hissederken o insanı tanıyorsunuz ve genelde gözler kör olduğunda birçok noktada şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu arkadaşı var ama neyse, bu huyu var ama neyse, böyle düşünüyor ama neyse, geçmişinde bunu yapmış ama geçmişte yapmış gibi kendinizi kör edici yorumlamalar yapıp ilişkinin içerisine girdiğiniz zaman da bunları sorun haline getiriyorsunuz. Kalbinizi camdan yaparsanız kıran çok olur. Demirden yaparsanız pas olur. En iyisi denizden yapın. Giren kaybolsun, yüzmeyi bilen kurtulsun, bilmeyen boğulsun.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.